Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bugün güzel bir açılım yapacağım sizlere. Ee, ne gibi bir açılım diyeceksiniz. İki tane fincan var önümde gördüğünüz gibi. Seçmeli fincan yapacağız arkadaşlar. Siz hangisini seçerseniz seçin, dileğinizi de tutun. Ee, ben bir tanesinden başlayacağım. Ee, tutan arkadaşlar inşallah olumlama yaparsınız. Sizlere uyan e, bazı e, düşünceler olur, bazı şeyler çıkar inşallah ve bunu da üzerinize alınırsınız. Biliyorsunuz e, pozitif olan her şeyi sevgiyle alıp kabul edin. Negatif, çirkin olayları da evrene iade edin lütfen. Bakımlarım bireysel değildir. Kolektife niyet alıyorum tekrardan ve e, açılımlarım bireysel değildir arkadaşlar. Bireysel açılım tabii ki de yapıyorum. WhatsApp üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. E, çok soran arkadaşlarım olmuş. Evet, ses kaydıyla bakım yapıyorum arkadaşlar. E, dilediğiniz kadar soruları da sorabiliyorsunuz. Onları da tarot açılımıyla destekli bir şekilde sorularınızı cevaplıyorum. Evet arkadaşlarım, sevgili dostlarım, ben artık açılıma geçmek istiyorum. Sizlerden istediğim tek şey abone olmanız ve beğen butonuna da basmanız yeterlidir. Evet, şimdi bu birinci fincanımız, bu da ikinci fincanımızdır. Bilmiyorum hangisini seçtiniz ama ben ikinci fincandan başlamak istiyorum. Umarım ki güzel şeyler çıkar. Umarım bütün soru işaretlerinizi yanıtlamış oluruz. Bu fincanı seçen arkadaşlarım bana doğru yoğunlaşın lütfen. Diğer fincanı seçen arkadaşlarım e, birazdan diğer fincanı da geçeceğim. Evet, neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim ve artık fincanımızı kaldırıyorum. E, Umarım ki yıldızınız yüksek, şansınız da bol olur. İnanıyorum ben bütün istek ve dileklerinizin birer birer kabul olacağına. Evet, bakın bu sizin fincanınız. Öncelikle güzel bir fincan. E, ikinci fincanı seçen arkadaşlarım güzel bir açılım yapacağından, e, yapacağımdan eminim. Evet, üzerinizde bir göz var tekrardan ve biz bu gözlerden bir türlü kurtulamıyoruz. E, nedenini de bilmiyorum. Kurtulamıyoruz arkadaşlar. Göz olanı da gözü çıksın demek istiyorum tabii ki. Evet sevgili dostlarım, sevgili güzel YouTube ailem. Arkadaşlar bakın şurada bir e, yılan suratlı bir insan diyebilirim ben buna. Yani düşünceleri yılan gibi olan, e, yani bir en ufak bir şeyini bulsam da ben bunun e, eleştirisini yüzüne doğru vursam diye düşünen bir insan ve sizin zaaflarınızdan yararlanmaya çalışan bir kişi olduğunu gözlemleyebildim. Şimdi e, bu insan sizin hayatınıza yeni girmiş. Bakın yeni bir insan bu. E, sevgili olarak da olabilir, arkadaş olarak da olabilir arkadaşlar. Beyaz tenli, e, orta boylu, yani orta boydan kastım e, Nasıldır? Ne çok kısa ne de çok uzun olan bir insan, ne çok zayıf ne de çok şişman olan bir insan. Orta boy ve orta kilo görünüyor. Sizden de bir karış kısa. Bakın arkadaşlar, sizden bir karış kısa olan bir insan bu. Ee, ya hayatınıza yeni girdi ya da devamlılık e, getiren bir ilişki de olabilir bu. Ama bu insan çok, bakın, yılan gibi böyle kendisini daima masum gösteren, kendisini e, bir şeyler yapacak ama eli kolu bağlıymış gibi gösteren bir insan. Halbuki e, kendi aklında ve kendi kafasında bazı dengesizlikleri var ve ben bu insanın dengesiz bir kişilikte olduğunu görebildim. Bir gün negatif, bir gün pozitif, bir gün sizi çok severken, çok iyi geçinirken bir günde sizden nefret edebilen ve sizinle geçinemeyen bir insan olduğunu görebildim. Ve bu durum aslında onu da rahatsız ediyor. Onu da rahatsız ediyor ama e, çoğunlukla da kendisini haklı görebilen bir insan bu. Yani diyor ki ben diyor haklıyım diyor. E, benim bildiğim doğrular doğrudur diyor. Ve ben e, hiç kimseye hesap vermek zorunda değilim diye düşünen bir insan bu. Hafif şizofrene bağlamış desek yeri midir arkadaşlar? Tabii ki de yeridir. Ama iş dünyasında da iyi bir insandır. Evet arkadaşlarım, bir düğün gözlemlemekteyim burada. Ee, sizin düğününüz de olabilir, başka bir insanın düğünü de olabilir tabii ki bu. Bir düğün var bakın. Ee, bu düğünde biraz böyle moral bozuklukları olacak, pürüzler olacak. Ama bu moral bozukluğu ve pürüzleri bir kenarıya kaldırıp atacaksınız. Yani hiç kimseyi umursamayacaksınız. Mutlu günde hiç kimseyi umursamayacaksınız. Düğünden sonra. Yani düğünden sonra e, bazı insanların haddini bildireceksiniz. Çünkü hadsizce hareketler yapılacak ve bu durum sizin canınızı sıkacak. Biraz böyle sıkıntı ve strese gelemeyen bir insansınız. Ve vücudunuzda bazı e, ipuçları olabiliyor. Yani bu nedir? İşte e, yara çıkartmak, uçuk patlatmak gibi e, sıkıntı sonrasında oluşabilecek bazı sıkıntılar oluyor sizin e, vücudunuzda görsel olarak. Evet. Maddi konulara çok sıkıntılar var. Bakın bir deve oturmuş buraya, deve toplu emanet mal varlığıyla alakalı olan bir durum ya da e, hanenin içerisine girebilecek olan bir eşyayı net bir şekilde bize söyler. E, şimdi burada deve çökmüş arkadaşlar bildiğiniz. Evet, maddi durumlarla alakalı çok fazla sıkıntılar var ve bu maddi durumlarla alakalı olan sıkıntıları da tez bir zaman dilimi içerisinde yok edeceksiniz. Yani sizin e, hanenize ya da sizin kendi şahsınıza münhasır diyebilirim ben buna. Ee, çok güzel bir nasip, parayla alakalı bir nasip gelecek ve siz bunu geri döndürmeyeceksiniz. Gerçekten e, akıllı olan bir insan bu gelecek olan nasibi gerçekten döndürmez.
Karışık rüyalar ve karışık düşünceleriniz, hayata dair, insanlara dair, geleceğe dair, işinize dair her zaman için bir karışıklık hissedebiliyorsunuz kendi kafanızca. Ve bu karışıklık e, gün geçtikçe daha çok derinleşiyor. Yani e, evet, yüzeysel olan bir karışıklığınız varmış ama siz bunu düşüncelerle sanki biraz daha böyle e, derine doğru çekmeye başlamışsınız. Ve bu durum aslında sizleri yıpratmış, moralman, e, psikolojikman biraz dibe doğru çöktürmüş. Bakın arkadaşlar, şurada çok temiz bir kağıdınız var. Hanenize düşecek olan bir kağıt, bakın tertemiz. Evladı ile e, alakalı tutan arkadaşlarım varsa eğer, evladınızın temiz bir kağıdı gelecek. Yani bu nedir? E, bir cezaevinde ise e, artık özgürlüğünün kağıdıdır. E, evladınız bir e, meslek sahibi olmaya çalışıyorsa bir meslek sahibi olduğuna dair, kazandığına dair bir kağıttır ya da işle alakalı diyebilirim. Yani bu tuttuğunuz dilekle alakalı bir güzel kağıdınız var arkadaşlar. Evlatlarınıza da tabii ki de değineceğim. Devam ediyorum şu anda. Ee, ufak ufak böyle insanlar, ufak e, küçük topluluklar, ufak ufak konuşmalar, dedikodular net bir şekilde görünüyor. Ee, hiçbir şekilde hak etmediğiniz bir durumla karşılaşmışsınız. Ve bu durum gerçekten sizleri çok sinirlendirmiş, yıpratmış ve üzmüş. Yani neyin nasıl olacağını ya da neyi nasıl yapmanız gerektiğini bilemez hale gelmişsiniz. Ve bu durumdan dolayı da başka bir insanı bu e, sıkıntılarınızı anlatacaksınız. Evet, e, bir işten çıkartılmışsınız. Neden çıkartılmışsınız arkadaşlar? Bir mobbing uygulanmış, bir sıkıntılar uygulanmış sizin üzerinize dair olan, iftiralar atılmış, e, yalan yanlış sözler söylenmiş ama sizin temizliğiniz, temize çıkmanız an meselesi. Eski iş yerinize başlayacaksınız ve size bunu yapan kişiler işlerinden olacaklar. Ama bir devlet dairesi net görünüyor, ben bundan eminim. Ama sizin lehinize olacak, karşı tarafın ise aleyhine olacak. Yani bir ilahi adaletsizlikler oluşmuş ve bu ilahi adaletsizlikler yakın bir süre zarfında da bitecek, emin olun. İlahi adalet size doğru koşarak gelecek. Arkadaşlar, şimdi şurada bakın, bir yola gitmek istiyorsunuz ve bu yolun kapalı. Bu yolunuz sizin sayenizde kapalı arkadaşlar. Yani istiyorsunuz o yola gidebilmek, bir yandan da istemiyorsunuz yola gitmek. Yani bir şeyleri bahane uydurabiliyorsunuz kendi kendinize, bir şeyleri kendi kendinize sunabiliyorsunuz. Ve bu durumdan dolayı şikayetçisiniz siz ama artık temiz bir karar vereceksiniz, sağlıklı bir karar vereceksiniz ve bu yola devam edeceksiniz. Bu şehir dışı olabilir, yurt dışı olabilir.
E, köydeyseniz şehire doğru inebilirsiniz. Yani e, gelecekle alakalı hani derler ya, nerede doğduğun değil, nerede doyduğun önemlidir. Siz de doyduğunuz yere gideceksiniz. Yani e, işinizi gücünüzü halledip her şeyi pürüzsüz bir şekilde yapıp yola gideceksiniz arkadaşlar. Orada nasipler ve kısmetler sizleri bekliyor. Aşk konusuyla alakalı, evlilik konusuyla alakalı e, sevgili dostlarım, aşk ve evlilik konusu. Bakın öyle bir düzene giriyorsunuz ki üçlü vadeler arasında. Üçlü vadeler çıkmış, temiz bir kağıt, temiz bir sayfa, temiz bir vizyon, yeni bir katılım, e, yeni bir sayfa açacaksınız. Ve akıllanmış, fikirlenmiş olarak size geri dönüş yapacak olan kişiler var. E, Onları affedebilmek ya da e, gönlünüzün kırgınlığını bitirebilmek sizin elinizde. Bunun için biraz e, gayret göstermeniz gerekiyor. Gayreti gösterirseniz gerçekten o insanları, e, aklınızdaki kişileri daha doğrusu, evet affedebilirsiniz. Hatalar insanlara özgüdür. Önemli olan ikinci ve üçüncüyü yapmaması gerektiği. Dileklerinizi tutun bakalım sevgili dostlarım. Benim tatlı abonelerim. Umarım soru işaretleriniz biraz daha olsa e, yanıtlanabiliyordur. Dilekler sular seller gibi olacak. Hiç merak etmeyin, bakın. Tertemiz bir şekilde oluyor dilekler, ferahlı ferahlı. Arkadaşlarım, bir tarafınız aydınlanmış, bir tarafınız ise kararmış olduğunu görebilmekteyim. Yani bu e, kararan kısım gerçekten maneviyatla alakalı olan bölüm, maddiyatla alakalı olan bölüm ise artık aydınlanmaya başlamış. Önünüze taş koyan insanları da hayatınızdan ekart edeceksiniz. Temiz bir işten haber geliyor. Bir erkek size bir telefon haberi açacak. Ee, bir telefon haberi var. Net bir şekilde görünüyor. Hızlı gelen bir telefon haberi olacak. Ve siz gerçekten e, inanamayacaksınız ve şok olacaksınız aldığınız telefon haberine. Çünkü uzun zamandan beri istediğiniz bir e, haber, uzun süreden beri sabır ve sükunet kullandığınız bir durum bu. Ee, ekonomik özgürlüklerinizi de elinizi tamamen tamamıyla alacaksınız. Zaten ayaklarınız üzerinde durabiliyorsunuz ama istediğiniz gibi de değil şu anda hayatınız. E, hayatınızı nasıl istiyorsanız o şekilde yönlendireceksiniz. Tertemiz, ferahlı bir şekilde görünüyor. Bir boşanma davası e, net ama bu boşanma davası karşı taraf tarafından biraz yokuşa sürülmekte. Sizin mutluluğunuzu kıskanan bir insan ve mutlu olmamanız için sizin özgürlüğünüzü size vermeyen bir kişi. Bakın iki tane dilek tutulmuş ardı ardına. İki dileğiniz de kabul olacak. İkinci fincanı seçen sevgili dostlarım, e, evladınız için ya da bilmiyorum e, birileri için bakalım tutun. Ben de parmak bastıracağım. Haydin bakalım. Dilekler tutulsun. Güzel güzel dilekler tutulsun.
Evet. Arkadaşlar bakın, bir insan çıktı burada. Görebiliyor musunuz? Bir insan resmen böyle e, saçları koyu renk, e, cildi beyaz tenli olan bir insan. Hani çok böyle kireç gibi değil de yani beyaz tenli, kumral, açık kumral olan bir insan. Ve bu insandan bir haber var. Sarmaş dolaş olacaksınız. O kadar güzel bir haber gelecek ki e, yani istediğiniz, kalbinizdeki, e, fikrinizdeki ve aklınızdaki hayalleriniz hayallerinizde kalmayacak arkadaşlar. Bunları gerçekleştireceksiniz. Ve bir insandan çok güzel bir telefon haberi var. Bakın arkadaşlar, net bir şekilde zaten yüzü çıkmış. Oval yüzlü bir insan, böyle sivri yüzlü değil. Oval yüzlü, e, yanakları görünüyor. Biraz gözleri çekik, dudakları küçük ve burnu hafif kalkık olan bir insan olarak söyleyebilirim. Saçlarını yana doğru yapan, yani büyük çoğunluğunu bir tarafa doğru yapan ve kulak arkası ya da e, şu tarafı da öbür tarafta bakın arkadaşlar büyük kısmını bu tarafa ayırmış. Şu tarafta da az bir saçı var. Evet, bu insandan bir haber bekleniyor. Ee, şimdi harf istersiniz değil mi? Ee, R çıkmış, A harfi çıkmış, T ve E harfi çıkmış arkadaşlar. Alın ve kabul edin lütfen. İyiyse, hoşsa ve güzelse, hoşunuza gittiyse açılımı alıp kabul edin lütfen. İkinci fincanı bitirdik. Şimdi birinci fincanda sıra. Evet, birinci fincanı seçen sevgili dostlarım, sevgili YouTube ailem. Haydin bakalım açıyorum. Neyse haliniz o, o çıksın falınızda diyeceğim. Ama gördüğünüz gibi her tarafı sıçrattım. Yani bu bir nasip kısmet. Bunu tutan arkadaşlarım en çok hanesiyle alakalı, parayla alakalı tuttuğunu gözlemleyebildim. Bakar mısınız nasıl ortadan öyle bir güzel açılmış, öyle bir güzel açılmış. Artık maddiyatla alakalı olan sıkıntılar ekart edilecek. Arkadaşlar bugünlerde sebepsiz bir ağlayışlarınız var. E, duygusal bir baskı altında gibi hissettim ben sizleri. Ama şimdi hepsine bakacağım. Evet, ben açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Sevgili dostlarım, şu kenarda açılmış olan var ya, o bir maddiyatla alakalı sıkıntıyı kenarıya vermektir. Dört vade arasında, dörtlü vadeler arasında tertemiz bir sıkıntınızı kenarıya vereceksiniz. Yani istediğiniz bir şey olacak. Emin olun, bu tuttuğunuz dileğiniz olacak. Eminim bundan yana. Gaybı Allah bilir tabii ki. Evet sevgili dostlarım, yollarınız, bakın iki tane yolunuz var ve iki yolunuz parayla alakalı, maddi güç ile alakalı olan yollarınız. Temize çıkacaksınız. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Tertemiz, ferahlı, maddi gücünüzü tamamıyla toparlamış, elinizde bir maddi güç olarak geri döneceksiniz. Hani böyle derler ya, dönüşüm muhteşem olacak. Sizin de dönüşünüz muhteşem olacak. Emin olun bu yönde.
Evet, karman çorman e, kelimeler var arkadaşlar. İşte e, misal veriyorum, bir insanla tartışma yapmışsınızdır. O insan demiştir ki yani seni e, mahkemeye vereceğim, avukatlık olacağız demiş diye görünüyor burada. E, burada bir mahkeme var. E harfindeki bir insan tarafından mahkemeye verilmişsiniz ya da e, siz bir insanı mahkemeye vereceksiniz. E, burada görebildiğim kadarıyla sıkıntı ve stres yaptığınız bazı konular ve durumlar var. E, bu devlet dairesinden sonra tamamıyla açılacağını net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. E harfi, R harfi, A harfi net bir şekilde görünüyor ve bu insanla mahkemelik olacaksınız ve mahkemelik olduktan sonra ise e, bu insan sizden bir özür dileyecek. Sizin bu kadar e, hani böyle tuttuğunu koparan bir insan olduğunuzu ya da söylediklerinin arkasında olan bir kişi olduğunuzu e, bilmiyormuş ama öğrenmiş oldu sizler sayesinde. Uçan bir kuş, e, haberci bir kuş, e, hani böyle normalde çizgi filmlerde görürüz ya, güvercin e, şeydir, mektup getirir götürür. Aynen öyle, fincanda da bu şekilde görünüyor. Güzel bir beyaz güvercin var arkadaşlar. Ya özgürlüğüne kavuştum, artık ben özgürlüğüme kavuştum diyecek bir insan ya da uzakta olan bir kişiden bir haber gelecek. Çünkü güvercin e, iki şekilde yorumlanır, tek bir yorumu yoktur. E, merak ettiğiniz bir konu var arkadaşlar. Neden? Siz bunun nedeni çok merak ediyorsunuz. Güzel giden bir ilişki birdenbire sekteye uğruyor ve karşıdaki kişi, yani sizin ex partneriniz, hiçbir şey söylemeden, bir şeyleri anlatmadan kendi bildiğini okuyarak tek başına bu ilişkiyi yaşıyormuş gibi almış başını ve çekmiş gitmiş. Peki bu insan neden çekmiş gitmiş? Sebebi ne bu insanın? Nedeni nedir? Arkadaşlar bu kişi gerçekten aklı karışan bir insan. Ailevi yönden, arkadaş yönünden ve iş konusuyla alakalı tıkanıklıkları var. Şimdi e, iş konusuyla alakalı bir güzel e, kılıfına uyduramamış. Yani e, o işi oturtamamış sevgili dostlarım. O işi oturtamadığı için de maddi konularda sıkıntısı var ve bu morallerine yansıyor. Yani sizde patlamış bu insan, açık ve net. Geri dönecek mi derseniz, evet, bu insan size geri dönecek. Eminim bundan yana, e, hiçbir şekilde soru işareti yapmayınız lütfen. İki tane dini nikahlı bir insan var burada. Bir tanesi hem resmi hem dini, bir tanesi dini nikahlı bir insan. Bakın arkadaşlar, ve şu anda eşiniz dini nikahlı olarak başka bir insanla ben yaşadığını görebilmekteyim. Evini terk etmiş, çoluğunu çocuğunu bırakmış, bir üçüncü kişi tarafından almış başını ve çekmiş gitmiş. Hiçbir şey düşünmemiş, arkasına bakmamış, sıkıntılar, stresler üst üste diyebilirim. Siz de inada bineceksiniz ve nikahınızı vermeyeceksiniz. E, bence de öyle yapmalısınız. Bu gurursuz anlamına gelmemektedir. O sizin resmi nikahlı eşinizdir. Asıl gurursuz olan kişiler Evli barklı olan kişileri e, üzgünüm ama yani bu şekilde yapanlar arkadaşlar. O yuvayı bölmeye çalışanlar. Ve gerçekten e, eşiniz dönecek, dolaşacak ve size doğru gelecek. Bundan yana eminim. Ve siz tekrardan hayatınızı düzene sokacaksınız. Bakın, bir devlet dairesi görünüyor ama bu devlet dairesi olmayacak. Yani e, açmış olabilir kendisi davayı. Eyvallah diyebilirsiniz. Ama siz katılmayacaksınız ve kesinlikle bir yokuşa süreceksiniz. Ya da o kişi sizi yokuşa sürebilir. Evet, durmuş bekliyor, öylece yollara bakan bir insan. Sıkıntı ve stresi ayak altına alan, üzülen, tek pişmanlık yaşayan, yalnız kalmış. Ee, kendisine güvenmiş, almış başını ve çekmiş gitmiş. Bakın, bu bir ex partner. Ee, hiçbir şekilde söylediklerinize kulak asmamış, sizleri engellemiş, istememiş, e, ne olursa olsun ben bu ilişkiyi istemiyorum artık demiş. Ama sevgili dostlarım, öyle bir geri dönecek ki koşar adımlarla, öyle bir pişmanlık yaşayacak ki ben ettim sen etme dercesine ciddi oranda ayaklarınıza kapanacak bu insan, eminim. Ve kim ne derse desin onları e, bir güzel hayatından ekart edecek. Net yani bu. Evet, dilek tutulsun lütfen. <clears throat> Güzel güzel dilekler tutun. Dilekleriniz olacak Allah nasip kısmet ederse. Arkadaşlar, bir fare çıkmış. Bu fare aslında sıkıntılıdır. Sıkıntılı olan bir işinizi bir insandan haber geldikten sonra tamamıyla açacaksınız. Yani bu sıkıntılar hayatınızdan tamamıyla çekip gidecek. İki parça emanet, iki parça e, nasip alacaksınız ve bu nasiplerle birlikte hayatınıza devam edeceksiniz ve güzellikler getirecek sizlere. Yeni tanışacağınız bir insan var. Eskilere tamamen sünger çektirecek olan bir kişi, sizlere ebediyeti sunacak olan bir insan. Bir buçuk hafta içerisinde bir tanışma gerçekleşecek ve bir arkadaşınız vasıtası ile e, bu insanı tanıyacaksınız ve iyi ki tanıdım diyeceksiniz. Net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Ve bu insanın eli çabuk olan bir insan, aceleci bir insan, hemen evlenmek isteyen, yuvasını kurmak isteyen bir insan. Ve siz e, akışına bırakacaksınız konuları. Siz de istiyorsunuz evlilik, e, o da istiyor ve siz akışına bırakacaksınız sevgili dostlarım. Evet, evladınız e, şehir dışına çıkabilir. Yurt dışına çıkabilir. Güzel bir gelecek kendisini bekliyor. Yani şunu söyleyebilirim. Şu anda e, mevkisi, kariyer olarak mevkisi bir ise beş olarak hayatına devam edecek. Bir mevki olarak yükselme söz konusu, kariyer olarak yükselme söz konusu. Bu aralar biraz e, agresif tavırlar sergiliyor. Bu aralar istediğin olmuyor, hiçbir şey olmuyor diye düşünebilir.
Ama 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 ilerleyen zamanlarda dönüp de kendisine gülecek. Yani diyecek ki ya ben e, kendimi çok fazla endişeye sokmuşum, çok fazla sıkıntıya sokmuşum. Yapmamam gereken hareketleri yapmışım ne yazık ki. E, sinir hücrelerimle oynamışım. Ama gelecek bir dönem onlar için, evlatlarınız için güzellik, bolluk, bereket ve maddiyat dönemi geliyor. Bakın ar-, e, arkaya kadar uzanan şöyle döndü, böyle arkaya kadar uzandı. İnşallah olacak. E sizler de bir dilek tutun bakalım sevgili dostlarım. Evet. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar olmaz dediğiniz bir işinizi öyle bir halledeceksiniz ki tereyağından böyle kılı çekercesine öyle hızlı bir şekilde, tabii ki de haber bekleyen arkadaşlarım varsa onlar da tabii üstüne alınabilir. Ee, yani çok basit bir şekilde bu tuttuğunuz dilek çok basit bir şekilde olacak ve siz toplu bir e, yere gireceksiniz arkadaşlar. Yani kalabalık bir yere gireceksiniz. Şurada da toplu bir emanetiniz var. Evet arkadaşlar olacak. Gaybı Allah bilir, bizler burada vesileyiz. Ee, ben olacağından eminim. Evet. Şöyle iki fincan baktım. Umarım ki soru işaretlerinizi aydınlatmışımdır. Umarım açılımımı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, ben eminim destek ve yorum yapacağınıza e, hiçbir şekilde şüphem yok zaten. Alma verme dengelerimiz çok güzel bizim YouTube ailemle birlikte. Ee, bireysel açılımlara tabii ki de bekliyorum arkadaşlar hepinizi. Bireysel açılım yapıyorum. Sizler adına ritüel uyguluyorum. Tılsım isterseniz tabii ki onları da yapmaktayım. E, iletişim numaramı zaten bıraktım. WhatsApp'ımı bıraktım arkadaşlar. E, tıklarsanız hemen benimle e, iletişim kurabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Abone olursanız, beğen butonuna basarsanız da çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle sevgili YouTube ailem.